Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Başlayacağız. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Büyük Arkanla Savaş Arabası. Büyük Arkana ölüm. Şimdi bu kişinin hislerinde arkadaşlar bir gelgit enerjisi var. Bir tarafı bir şeyleri hemen değiştirmek isterken ya da bazı şeylerle ilgili bir gün işte harekete geçmek, başlamak, küsmek, küs, küs, küstüyseniz barışmakla ilgili hemen harekete geçmek için heveslenirken, hatta korkusuzken ertesi gün çok farklı bir enerjiye doğru bürünüyor olabilir. Yani enerjilerinde bir kesiklik var. Ee, şey Morse alfabesi gibi kesik kesik konuşuyor sanki bu kişi arkadaşlar. Yani bir gün çok hevesli, bir gün hevessiz. Bir gün korkuyor, bir gün korkmuyor. Bu tarz gelgit enerjisinde bir durum var. Bir gün evet bir şeyler değişmeli diyor. Ertesi gün e, bununla ilgili e, gazı sönüyor, öyle söyleyeyim. Bu tarz bir enerjide gibi. Hemen yardımcılara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Özellikle burada arkadaşlar, şimdi işin ciddiyete binip binmemesiyle ilgili, e, şimdi kadın olan tarafsa burada heveslenmeliyim, evet, e, umudumu diri tutmalıyımla, hayır çok heveslenmemeliyim, bence herhalde olmayacak gibi arasında, duygu durumu arasında gidip geliyor olmakla birlikte, erkek olan tarafsa da e, evet bugün işte olur ya, neden olmasın, başarırım, yapabilirim, ben de ciddi bir ilişki istiyorumla, ertesi gün hayır bir dakika ya, şartlar şöyle böyle, hazır hissetmiyorum, bana uygun değil arasında gidip geliyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu tabii ki alyans derken burada kiminiz için öncelikli bir ciddi ilişkiye başlamaktır. Kiminiz için küsseniz barışmaktır. Kiminiz için dağılan bir ilişkiniz varsa orayı Ciddi bir ilişkiniz varsa orayı toparlayıp toparlamamakla ilgili kararlılık sürecidir. Bu böyle bir gelgit enerjisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Bir gün çok motive, ertesi gün değil gibi düşünebilirsiniz. Diğer yardımcıya bakalım. Olabildiğince masanın üstüne karıştırmamaya çalışıyorum. Kamerayı sallamasın diye. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet bakın. Bu iş ciddiyete binecek mi, binmeyecek mi? Bakın kadın olan tarafsa ya da erkek olan tarafsa istisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. İstisnalar tabii ki olabilir. Erkek olan tarafsa da ya acaba ciddi bir ilişkiye hazır mıyım, değil miyim? Bu nereye gidiyor, nereye gitmeli? Bunlar arasında hislerinde bir ikilem sürecinden, bir hevesli bir hevessiz süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Hiç başlamadıysa, daha bakışıyorsanız da yine aynı şekilde arkadaşlar. Yani sadece bakışmada mı kalmalı yoksa bir ilişkiye dönmeli mi mesela? Zihninde bir takım şeyleri daha öğrenmeye, çözmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Sizi tanımaya çalışıyor olabilir. Ee, geçmişiniz olsa bile şu anda acaba siz neler düşünüyorsunuz? Onu anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyor olabilir. Evet, zihni diyor ki acele etmemeliyim. Birazcık daha on üç on dört iki büyük arkana yan yana dengede ilerlemeliyim. En akıllıca budur. En akıllıca çözümleri bulmalıyım. Bu süre zarfında onu tanımalıyım. Ya da hayatında değişiklikler oldu mu ayrılıktan sonra bir onu öğrenmeliyim. Ya da bir ilişkiye hazır olup olmadığımla ilgili acele etmemeliyim diyen bir zihni var arkadaşlar. Çünkü duygular konusunda bir ikilem olduğunun farkında zihni diyor ki o zaman acele etme. O zaman kendine biraz daha zaman tanı. Birazcık daha hem onu tanı hem somut bir çözüm bulmaya çalış gibi çalıştığını söyleyebiliriz. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi burada birazcık sanki ortada tırnak içerisinde söyleyeceğim büyük bir sır var. Tamam mı? Bu bir kitabın içerisinde yazılmış ve bu kitabı sırrı öncelikle çözmesi ve acele etmemesi lazım. Yani bu sır nedir? İşte siz kimsiniz, kimlerdensiniz, nelerden hoşlanırsınızdan Geçmişiniz varsa e, o onu hala bir şeyler hissediyor musunuz'a, oradan acaba ben bir şey ilişkiye hazır mıyım'a, doğru zamanlama mı acaba, doğru şartlar mı acaba'ya kadar bu işin şu an için sırrına e, bir şekilde vakıf olmaya çalışan, sırrı çözmeye çalışan, oyunu belki de bir kuralına göre oynamaya çalışan bir zihni olduğunu söyleyebiliriz. Evet. O yüzden şu an için bakın dengede kalarak, sabrederek, acele etmeyerek belli bir takım standartların tırnak içerisinde hem kendisinden hem sizden karşılanıp karşılanmadığını çözmeye çalışarak, belli standartların belki de oluşmasını bekleyerek, yani şu anda ben ciddi ilişkiye hazır değilim çünkü işim yok mesela, sadece bir örnek. Bu süre zarfında da şu an için zihnine e, sınırlar koyması gerektiğini bu kişiye bir şekilde telkin ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Öğrenerek, belki hatalardan ders çıkararak, cevaplar bularak, bu süre zarfında acele etmeden sınırlar koyarak, sabrederek o, o standartların oluşması gerektiğini e, öncelikle düşünüyor gibi. Evet, Yüksek Rahibe kartıyla beraber şu an için derin bir sessizlikte, e, içsel bilgeliğiyle gizemli, evet aranızdaki bir telepatik bağı hissediyor ama eylemsel olarak şu an için oldukça durağan, sessiz, gizemli bir yaklaşım içerisinde olabilir arkadaşlar. beş tarot kartından dört tanesi büyük arkana çıktı. Bu kişi çok büyük etkilenmede, çok büyük bir enerji, enerji geçişlerinde gibi gözüküyor bu arada. Yani önem veriyor e, aranızdaki durumu. İstese de istemese de aranızdaki duruma. Yine büyük arkana bakar mısınız? Yani şöyle hem Azize hem Aziz kartımız arkadaşlar. Dediğim gibi sessiz, gizemli, kendine göre bakın kitap ve Aziz kartı arkadaşlar. Tırnak içerisinde görmüş, geçirmiş, öğrenmiş, hatalardan ders çıkarmış, hata yapmamaya çalışan, sınırlar koyan, çok çok küçük bir kısmının başka biriyle bir ilişkisi ya da onu bağlayan bir şey olabilir ve orada devam ediyor olabilir. Sizinle ilgili sessizdir. Ee, ama bunun yüzde bir olduğunu düşünüyorum. Özellikle ciddi ilişkisi olan ya da aile, gelenekler, görenekler oradan kendini koparamayan bir kişi olabilir. Bir düzenin içerisinde olabilir ve o düzenini bozmuyor olabilir. Tek başına da olsa bir hayat düzeni vardır. Ama genel itibariyle dediğim gibi işte öğrenmiş, akıllıca hareket etmeye çalışan, biraz ağır bir tabiri caizse sizinle ilgili ağırdan alan bir e, tavırda göz, gözüküyor şu an için karşınızdaki kişi.
Hmm, tamam. Şimdi bakın bu kişinin size duyguları gerçek arkadaşlar. Kartımıza göre, Hesse kartımızla birlikte. Fakat bu duygularla ilgili şu anda sessizliği tercih ediyor. Bu duygularla dedim ya zaten aranızdaki telepatik bağı da hissediyor zaten. Bu duygularla ilgili şu an için işte aklı başında, içimde tutayım, akıllıca kararlar alayım yöntemini izliyor gibi gözüküyor. Evet. Ee, korktuğu, çekindiği, utandığı bir şey olabilir bu kişinin. Geçmişiniz varsa tekrar karşınıza çıkıp denemeye de, yani olur mu olmaz mı ile ilgili korkuları, çekinceleri olabilir. Ee, ya da e, şu an için yani bir sebepten tecrübesiz belki de olacağını düşünüyor. O öyle bir hareket yaparsa duygularını açıklama konusunda böyle bir çekimser bir hali var. Ve daha çok içinde yaşıyor ve hissediyor gibi gözüküyor. Sessizlikle, tırnak içerisinde oturaklı bir enerjiyle birlikte. Oturaklı enerjiden kastım şu. Size çok güzel bakıyor, gülüyor, flört ediyor olabilir ama gel gör ki son raddede e, tam o büyük adımı atmakla ilgili işte temkinli yaklaşıyor olabilir. Böyle bir durumda. Evet. Bakın bu kişi dediğim gibi küçük bir kısmının gelenekler, görenekler olabilmekle birlikte başka bir evet partneri vardır ve sizinle ilgili duygularını şu an için gizli tutuyordur. Genel anlamda ise bu kişinin bir e, hayat düzeni var. Hatta belki de kimileri sizin hayatınızda da biri olup olmadığı konusunda şüpheleri olabilir bu arada. Ama bir düzen var ve bu düzenden size doğru gelip duygularını açıklamakla ilgili temkinli ve şu an için çekimser bir tavrı var gibi gözüküyor. Çünkü o düzen içerisinde şu anda kalmaya aynı zamanda devam etmeyi uygulama olarak tercih ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama aslında size gelmekle ilgili bakın düşünceler, duygular kafasından geçiyor. Fakat işte kuralına göre oynamak, sezgileri takip etmek, bu süre zarfında o kendi içinde bulunduğu düzende, neyse o düzen, orada devam etmek gibi bir süreci var sanki. Ve duygularını gizli yaşıyor. Hmm. Size bakınca belki de biraz gurur ve ego temelli olabilir. Hiç başlamamış bir ilişki ise biraz havalı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ona yeteri kadar ilgi göstermediğinizi, onunla ilgilenmediğinizi, bunu bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da istemeyerek de olsa bir şekilde onu mahrum bıraktığınızı düşünüyor olabilir size baktıkça.
Bilerek ya da bilmeyerekten kastım şu. Hiç başlamamış, aranızda daha hiçbir ilişki yoksa zaten ona karşı duygularınız yok. Zaten siz çok havalı birisiniz. Zaten onunla muhatap olmuyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir. Geçmişiniz varsa ve bir küslük varsa da artık çok kararlısınız, çok kendinize güveniyorsunuz ve kendinizi ondan geri çekiyorsunuz ve sizden mahrum kalıyor gibi bir gözlemi olabilir sizin bu değnek kralı enerjinizle birlikte arkadaşlar. Ona göre, onun gözlemine göre. Ha, tamam bakın şimdi arkadaşlar yeni bir hayata başladığınızı düşünüyor bu kişi. Belki başkasından ayrıldınız, şu anda bir ilişkiye hazır değilsiniz ve bu kişiye güvenmiyorsunuz. Ya da bir türlü başlamayan ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa bu kişiyle tamam ya artık deyip tamam mı? Zara kartı ve değnek kralı kartıyla işte dedim ya az önce işte kararlı, havalı vesaire kendinizi ondan uzaklaştırdığınızı, hatta belki de yeni bir hayata başladığınızı ve bu süre zarfında da onu e, kendinizden mahrum bıraktığınızı, geçmişiniz varsa başlamamış olsa bile tekrar ediyorum, isterseniz üç günlük olsun, e, eskisi kadar onunla ilgili işte seni özlüyorum vesaire modunda olmadığınızı, bunu yansıtmadığınızı, başka bir hayata doğru ilerlediğinizi düşünüyor olabilir. Bir noktada sizden yani bir şekilde mahrum kaldığını düşünüyor arkadaşlar. Sizdeki bu değnek kralı kartıyla. Hatta belki de ya bu kişiden ciddi bir teklif gelene kadar kendinizi geri çektiğinizi, tamam mı? Ciddi bir ilişkiniz vardıysa da baktığınız yürümüyor, kendinizi uzaklaştırdığınızı, artık üstelemediğinizi ya da hatta belki de kimileri çoktan başka bir ilişkiye doğru ilerlediğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya geçmişte bir ilişkiniz varsa yürümüyorsa kendinizi uzaklaştırmışsınız, artık üstelemiyorsunuz. Başlamadıysa da ondan bir söz gelene kadar artık üstelemiyorsunuz. Dediğim gibi bir kısmı da başka bir ciddi ilişkiye doğru ilerlediğinizi kendince düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Evet. Şu anda iki tane dört kartımız çıktı. Bütün bu enerjilerle bir süre daha kontrolde kalmak istiyor. Bir süre daha, çünkü fırsat çoktan kaçtı gibi bir hissiyat içerisinde arkadaşlar. Ve ister başlamadan bitsin, ister bitsin. Bir amalar var kafasında, bir sorgulama durumları var. Ben bu işi beceremeyeceğim diye düşünenler dahi olabilir. Dolayısıyla madem bu kadar hevesim yok ya da madem bu kadar cesaretim yok, madem bu kadar ya da bu ilişkiye pozitif bakmıyorum, tamam mı?
O yüzden o zaman kendimi bir geride tutayım, bir kontrolde tutayım, onunla ilgili duygularımla gibi bir bakış açısı var şu an için bu kişinin. O zaman duygularımı içimde tutayım. Bakın burada yaptığı gibi. O zaman kontrolde olayım. Çünkü bu işin olacağı yok. Ya da bu işin fırsatı kaçtı. Şu an için gözüyle bakıyor olabilir. Evet, bakın arkadaşlar. Yani baktığımız zaman aslında e, bir nevi kendisini öncelikle, ya aslında aranızdaki başlamama gerginliği ya da işte başlayıp bitme gerginliği, bütün bunları aslında düzeltmek, ortadan kaldırmak, sorunları vesaire istiyor. Fakat bu sorunların ortadan kalkacağına dair olan inanç ya da aranızdaki imkansızlıkların ya da belki de yasak aşk durumunun ortadan kalkacağına dair olan inançsızlık bu kişiye en iyisi ben kendimi kontrol edeyim durumuna geçmesine ve duygularımı içimde yaşayayım durumuna geçmesine sebep oluyor gibi. Evet bakın aslında aradaki problemleri ya da işte başlayamamasını ortadan kaldırmak, bir davet alayının aranızda olması, bir aşk davetinin olması, duyguların açıklanması, aslında böyle bir enerjiye geçmek istiyor dediğim gibi ama e, o kadar inançsız ve motivasyonsuz ki arkadaşlar, tamam diyor ya hani bunu kabulleneyim de otur, oturayım oturduğum yerde gibi bir yaklaşım içerisinde. Şimdi bakın bu kişi arkadaşlar sizin gerçekten sizinle gibi bir kıskançlık durumunda olabilir. Hatta belki de çok küçük bir kısmının gerçekten hayatında başka biri olsa bile. Dedim ya yüzde birinin belki de hayatında biri olabilir diye. Ki bu biri e, aranıza giren anne figürü vesaire de olabilir bu arada. İlla bir partner olmak zorunda değil. Ama kendisinden de kaynaklanan bir şeyler olabilse bile yüzde birlik kısmında çoğunluk olarak bakacak olursak bu kişi sizi kıskanıyor. Çünkü zaten size baktığında hatırlarsanız farklı bir yöne doğru gittiğinizi gözlemliyordu kendince. Böyle bir çıkarım vardı. Hatta belki de başka biriyle ilişkiniz olduğunu, ciddi bir ilişkiye başladığınızı düşünüyordu. Dolayısıyla bununla ilgili bir kıskançlık içerisinde, yani onun ilişkisi var. Onu biri kaptı. Gözüyle bakıyor şu anda ve bu durumda bütün bu işte fırsat kaçtı durumuna sebep oluyor gibi. Ya da şöyle düşünüyor, direkt olarak hayatınızda biri olmasa bile ondan beklentilerinizi karşılamadığı sürece her an sizi biri kapacak bakış açısı içerisinde olabilir. Ama kendi de o sözü veremiyordu hatırlarsanız. Ne hissettiğini, ne istediğini bilmiyordu. Ciddi mi yoksa öylesine gelip geçici bir şey mi gibilerinden sorgulayışı vardı. Ve bakın bir çözüm kendince, bir çıkış yolu, bir çözüm arayışı içerisinde zaten zihni de o yönde çalışıyor demiştik.
Evet ve sürekli sizi düşünüyor arkadaşlar bu kişi. Ama aranızda bir yasaklık e, duygusu içerisinde, bir yasaklık bakış açısı içerisinde. Yani şöyle de düşünüyor olabilir, bakın hiç hayatınızda <clears throat> onları bile karıştırmasak kendisinin, kendisi de sebepsiz yere. Şimdi ben onu bir, bir yandan istiyorum ama bir yandan özgürlüğümü de düşkünüm. Dolayısıyla eşittir o bana yasak gözüyle bakanlar dahi olabilir. Ama her halükarda sizin dediğiniz gibi uzaklaştığını zaten düşünüyor. Orada bir sorun yok. Bu kişinin size karşı duyguları var. Sürekli sizi düşünüyor gibi. Ama aranızda dediğim gibi bir yasaklık duygusu içerisinde. Ya da kendi kendine en azından böyle bir tribe girmiş. Hmm. Aranızda bir etkileşimin veya iletişimin hiç beklemediğiniz anda olma olasılığı var diyor kartlar. Tamam mı? Çünkü zaten bu kişi şu anda e, kontrolcü ve değnek dört, kupa dörtlüsünde zaten kalmak istiyordu hatırlarsınız ve gelgitleri vardı. Sessizdi. Ama bu kişiyle sanki beklenmedik bir anda bir etkileşim olabilir diyor kartlar. Evet. Ama bu kişiyi bakın tırnak içerisinde bir çıkarını düşündüğünden dolayı ya bir aile ilişkisi içerisinde az önce söylediğim gibi ya bir gelenek görenek ya bir yüzde bir başka bir ilişki ya da şu anda çıkarına ve menfaatine olan başka bir düzen içerisinde, işte şehir dışında iş, ülke dışında iş düzeni içerisinde çıkarları sebebiyle kalmak durumunda gibi gözüküyor şu an için bu kişi arkadaşlar. Hani isteğinden ziyade. Ama bakın sizinle ilgili gerçekten bir şeylere başlamak ya da dönüşmesiyle ilgili düşünceler kafasından sürekli geçiyor. Bir randevulaşmak, e, ilişkiye başlamak, küsseniz barışmak, bunları gerçekten istiyor bu kişi arkadaşlar. Bir teklif, o aranızda yaşanması. Ama bakın yine bu kişiyi bağlayan, aranıza giren üçüncü faktörler var. Buralarda ve başka yerlerde de söylediğim gibi. Ama ne olursa olsun bütün bunlar içerisinde bu kişinin sizi kafasından çıkaramamasına sebep olan da çok büyük bir tutku ve arzu var arkadaşlar.
Bu kişinin dişil enerjisini çok fazlasıyla aktive ediyor gibi gözüküyorsunuz. Duygular, tutkular, arzular. Zaman zaman duygusallık, belki melankoli, alınganlık. Bu tarz duygularını çok aktive ediyorsunuz. Size karşı hissettiği duygular özellikle. Peki tarotun sana tavsiyesini? Güçlü ol, dirençli ol, cesur ol diyor. Açık sözlü ol ya da en azından ne istediğini bilen veya neyi hak ettiğini bir şekilde karşı tarafa kararlı bir şekilde yansıt diyor duruşunla, güçlü duruşunla arkadaşlar. Ve burada açıkçası bu kişinin sana bir sadakat ispatıyla gelmesini bekle. O gelene kadar güçlü ol. Diyaloğunuz varsa da açık sözlü ve kararlı ol diyor. <clears throat> Ses şey olmasa olmaz sanki. Evet ve bu kişiyle ilgili duygularını şu an için gizli tut diyor arkadaşlar. Kendine hakim ol diyor. Duyguların konusunda sadakat gösterene kadar. Ki hiç beklemediğin anda bir etkileşimde olabilir demişti zaten kartlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.